Cause you got that. Cause you got that. Like you, cause you got that something.
Sürü kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Şu anda gayet güzel bir keskin nişancı moduna girdim ama hassasiyette bir sorun var sanırım. Çok hassas yani. M24'ü alalım abi. Biraz da sniper'da görün istedim beni. Keskin nişancıda araba veriyor gibi bir de benzin çıkıyor. Burada bir tık daha güvendeyiz sayılır. Nescafe'mi yudumlarken sizler de beni izliyorsunuz. Ve ben de güzel anlarımı paylaşırken böyle hani keyif alıyorum açıkçası. Kısacası demek istediğim, anladı siz olayı. Evet, onu lobiye gönderdik. İlk misafirimizi gönderdik. Ha, burada da ben varım diyor yani. Sağlık olsun abi.
Ben birini yatırdım orada. Sen bana, sana göre değil o. Canını bas da gerisi önemli değil. Zaten yetişemeyeceğiz ama olsun. Bir umuttur yaşamak diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar. Hemen bir Nescafe'mi daha yudumlayıp devam ki. Şimdi de kurtulduk. Ama dahası var bunun maalesef. Ben gidene kadar öldürürüm büyük ihtimalle ya. Yetişemem çünkü. Zor. Alanın birazcık dışında kaldık sanırım da. Arkadaşlar bu arada öğretici olarak söyleyebilirim. Şu yükseklerden mesela böyle giderken arada hopluyor hopluyor giderseniz mesela bir şey görür gibi oldum sanki ya. Bu şekilde mesela hoplayarak daha rahat görüş sağlayabilirsiniz bazı yerlerde. Bilginiz olsun. Burada bayağı bir şey dönmüş yani.
Şurada bir kit daha döneyim. Hatta 8x'i buraya, 4x fazla zaten, şunu at. Piyasada başka adam var mı bakıyorum. Sözde yok. Geliyorum, sakin ol. Bak, benim adım Destroyer. Namı değer yok edici. Sen bana bırak, rahat ol. Gülümse, birazdan çekeceğim. Hangisiyle istersin onu söyle. Önce M24 sonra AWM mi yoksa direkt AWM mi? Direkt AWM'yi tercih etti. Lobiye bir takım daha göndermiş olduk. Evet, devam edelim. Bunlar o kişilerdi galiba, iki kişi. Neyse, yakınlaşayım da bakalım durumlara. Mermim var zaten. Aynı zamanda boostum da var. Gerek yok şu anlık. Direkt alanı oynamaya tercih edeceğim. Zaten geri sayım başlayacak bu esnada. Buralarda var mı? Buralarda yok. Ama şu önümüzde bir yakın var. Evet, gördüm.
Aslanlarım.
Abi şu alanlardan çektiğimiz nedir ya bizim? Ben yetişemeyeceğim artık burada galiba. Koşsan da boş, koşmasan da boş. 7. leşim geldi lan, ne ara? Evet, gayet güzel bir maçtı bu arada arkadaşlar. Birinci olamadım ama ikinci oldum. Gayet hoştu. Şimdiden teşekkür ederim. Like'ları yapıştırmayı unutmayın. Ve abone olarak da destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Şimdi.